Elektrikli araba şarj istasyonu. Elektrikle çalışan araçların şarj ihtiyaçlarını karşılayan altyapıların, yani elektrikli araç şarj istasyonlarının Türkiye genelinde sayılarını hızla artırmaktadır. Bireysel ve ortak kullanıma yönelik e-şarj seçenekleri evinizin konforunda aracınızı şarj etmenizi sağlar ve başka bir şarj noktasına gitme zorunluluğunu ortadan kaldırır. Normal şarj istasyonu. Kurulum maliyeti 10.000-40.000 dolar arasıdır. AC yani alternatif akım kullanarak şarj eder. DC dönüştürücü genellikle arabaların içinde bulunur. 3.7 ila 22 kW enerji kullanır. Dolum süresi 3-5 saat arasıdır. Hızlı şarj istasyonu. Kurulum maliyeti 50.000-250.000 dolar arasıdır. Dolum istasyonlarında %30 daha pahalıdır. DC yani doğrusal akım kullanarak şarj eder. 50-450 kW enerji kullanır. Dolum süresi 15-80 dakika arasıdır. Daha detaylı bilgi için piagrid.com elektrikli araba şarj istasyonu sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.